Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sevgili kardeşlerim, sözlerimize başlarken bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bitmez tükenmez nimetler bahşeden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve tüm müminlere salat, selam, rahmet, bereket olsun. Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi'nin Gönül Bahçesi'nden başlıklı Hak Dostlarından Hikmetler yazı serisinden Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerini altıncı bölümünü sizlere sunmaya çalışacağım. Rabbimiz feyzimizi artırsın inşallah. Hüdayi Hazretleri Farsça ve Arapça bir şiirinde buyurur. Ey deret, Kabe-i erbab-ı necat, kıbleti veçhuke fi kulli salat, zatı paki tu münezzeh zi cihat, dergehet Kabe-i ehli derecat. Yani şimdiki Türkçe ile ey kapısı kurtuluş ehlinin Kabe'si olan Allah'ım, yüzün her namazda benim kıblemdir. Senin temiz zatın yönlerden münezzehtir. Dergahın derece ehlinin Kabe'sidir. Yani namazda nasıl ki vücudun yönünü Kabe'ye çevirmek gerekiyorsa, kalbin yönünü de <coughs> Kabe'nin Rabbine çevirmek icap eder. Tekrar ediyorum. Namazda nasıl ki vücudun yönünü Kabe'ye çevirmek gerekiyorsa, kalbin yönünü de Kabe'nin Rabbine çevirmek icap eder. Zira huşu içinde eda edilen ve kulu miraç ikliminden hissedar kılan makbul bir namaz için kalp ve beden ahengi zaruridir. Esasen bu madde ve mana, şekil ve ruh, zahir ve batın dengesi bütün ibadetler için gereklidir. Nitekim Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri, hacca gidenler orada beytin yani Kabe'nin sahibini arasınlar. Onu bulduktan sonra Kabe'yi her yerde bulabilirler buyuruyor.
Yani imkan sahibi her mümine farz olan hac ibadeti de Cenab-ı Hak ile beraberliği kalbe nakşedebilme nispetinde makbul ve mebrur olur. Gönle feyiz ve ruhaniyet bahşeder. Cenab-ı Hak'la beraber olan bir kalp nerede olursa olsun adeta Kabe'de gibi manevi füyüzatın huzur ve saadetini içinde yaşar. Buna mukabil hac veya namaz gibi pek mühim ibadetlerde dahi zahiren ve bedenen Kabe'ye yönelmiş olup da kalben Cenab-ı Hak'tan gafil olmak ise büyük bir mahrumiyet ve manevi ziyanlık sebebidir. Cenab-ı Hak zamandan ve mekandan münezzehtir. O sonsuz kudretiyle her an her kulunun yanındadır. Ayet-i kerimelerde buyurulduğu üzere Estaizu billah ve huve mâkum eynemâ kuntum. Hadid dört. Nerede olursanız o Allah sizinle beraberdir. Bakara suresi yüz on beşte de Rabbimiz bakınız ne buyuruyor? Estaizu billah. Velillahil meşriku vel mağribu fe eynemâ tuvellu fethemme veçhullah. Doğu da Allah'ındır, batıda. Nereye dönerseniz Allah'ın zatı oradadır. Bunun için hak dostu kamil müminler yalnız ibadet esnasında değil, yalnız ibadet esnasında değil, her zaman ve her mekanda kendilerini ilahi huzurda, ilahi kameralar altında bilmelidirler. Nitekim Me'aric suresi yirmi üçte Rabbimiz o müminler ki namazlarında devamlıdırlar. Zahiren müminler namazlarına riayet ederler, onu terk ve ihmal etmezler demektir. Fakat arifler buna ilaveten ayet-i kerimeye bir de işari mana vererek şöyle söylemişlerdir. Bu ayet-i kerimeden <coughs> murat namazın ruhu, özü ve manasıdır. Çünkü kılınan namazın sureti devamlılık arz etmez. Ruhun rüku ve secdesi vardır. Namazda olan rüku ve secde mananın zahir olan tarafıdır. Daimi namaz bütün hallerde Allah'ı hatırlamak demektir. Demek ki daimi namaz neymiş? Daimi namaz bütün hallerde Allah'ı hatırlamaktır.
Yani hak dostları Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bulunma şuurunu namazdan sonra da muhafaza ederler. Diğer bir ifadeyle her an ilahi kameralar altında bulunma ihsan duygusunu hiç silinmeyecek şekilde kalplerine nakşederler. El kârda, gönül yarda şuuruyla dünyevi işlerle meşgul olurken, dünyevi işlerle meşgulken dahi kalben Cenab-ı Hak ile beraber bulunurlar. Halvet der ercümen düsturuyla da kalabalıklar içindeyken dahi Rableriyle baş başa bir gönül ikliminde yaşarlar. Böylece bütün bir ömürlerini Cenab-ı Hakk'ın razı olduğu olacağı hal ve davranışlar içinde geçirirler. Meşhurdur Muhammed Parisa Hazretleri bir hac yolculuğu sırasında sarrafa uğrar. Sarrafta kalabalıktır, alışveriş çoktur. Genç bir delikanlı hacenin nazarı dikkatini çeker. Genç ama sürekli para alıyor, altın veriyor vesaire çalışıyor. Orada otururken kalbine nazar ediyor. Şöyle e, kalbine baksa ki sürekli Allah Allah diyor. Maşallah diyor. El kârda ama gönül de yarda. Yani Allah'ta. Ne güzel bir genç. Bunun tam tersi hacca gidiyor. İhtiyar bir zat, pirifani, saçı sakalı ağarmış, Kabe'nin örtüsüne de, örtüsüne de yapışmış, hüngür hüngür ağlıyor. Dış görünüşüne imreniyor. Ne güzel de ağlıyor diyor. Onun da Allah'a sığınarak kalp alemine bir baksa ki hep dünyalık istiyor. Tarla istiyor, bostan istiyor, bağ istiyor, dünya istiyor. Allah aşkı, Allah sevgisi, Allah rızası yok. Eyvah, eyvah diyor. Rabbimiz o genç gibi eylesin bizi inşallah. Nitekim hak dostlarının sözcüsü mevkiinde bulunan Hazreti Mevlana şöyle buyurur. Öyle bir abdest al ki hiç bozulmasın. Öyle bir namaz kıl ki hiç bitmesin. Aşığa beş vakit namaz yetmez. Beş yüz bin vakit ister. Gerçek aşık vuslatın bitmesini hiç ister mi? Bize doğru yolu gösteren, bizi kötülüklerden alıkoyan namaz beş vakitte kılınır. Halbuki hak aşıkları daima namazdadırlar. Zira onların gönüllerindeki aşk ve ciğerlerini yakıp kavuran o ilahi muhabbet ne beş vakitle yatışır ne de beş yüz bin vakitle geçip gider.
Ayet-i kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Beni zikretmek, hiç unutmamak, daima hatırlamak için namaz kıl. Taha suresi on dört. Demek ki kıldığımız namazların bize kazandıracağı en mühim manevi terbiye, kendimizi daima Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bilmek, kalbimizin Rabbimizle irtibatını her halükarda muhafaza etmektir. Sen Allah aşığı olup olmadığını, Allah'ın seni sevip sevmediğini bilmek ister misin? Bir hak dostu öyle diyordu. Elbette isteriz. Sen namaza istekli mi kılıyorsun, isteksiz mi kılıyorsun? Namazdan hiç ayrılmamak istiyorsan Allah seni seviyor, sen Allah'ın aşığısın. Ama şu namaz bir an önce bitse de işimize baksak diyorsan, hiç kusura bakma, sen gafillerdensin diyor. Demek ki kıldığımız namazların bize kazandıracağı en mühim manevi terbiye, kendimizi daima Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bilmek, kalbimizin Rabbimizle irtibatını her halükarda muhafaza etmektir. Şu kıssa ne kadar manidardır. Nakledildiğine göre Cüneyd-i Bağdadi Hazretlerinin bütün müritlerinden daha fazla değer verdiği bir müridi vardı. Diğer müritler onu kıskanıyorlardı. Buna, bunu anlayan Cüneyd-i Bağdadi rahmetullah aleyh, iltifat ve teveccüh nazarımızı ona çevirmemiz onun edep ve anlayışının hepinizden fazla olmasından dolayıdır. Bu durumun size de malum olması için bir imtihan yapacağım deyip kendisine yirmi kuş getirmelerini söyledi. Sonra da her biriniz bir kuş alarak kimsenin görmediği bir yere gidiniz, kuşları orada kesip getiriniz dedi. Müritlerin her biri bir kuş alıp gitti, kesti ve geri gel- geldi. Yalnızca o müridi kuşu kesmeden sağ olarak geri getirdi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ona niçin kuşu kesmediğini sorunca da, efendim kuşu kimsenin görmediği bir yerde kesmemizi emretmiştiniz. Lakin her nereye gittimse Allahu Teala'yı orada hazır ve nazır buldum cevabını verdi. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri müridana dönerek arkadaşınızın nasıl bir kavrayışa sahip olduğunu ve aranızdaki farkı gördünüz, gördünüz mü?
Dedi. Bunun üzerine müritler yaptıklarına pişman olup af dilediler. İşte tasavvufta gönle bu kıvamı kazandırmak için iman ufkundan ihsan şuuruna uzanan bir yolculuktur. Kendini daima ilahi huzurda bilmek ve Cenab-ı Hak ile daimi olarak kalbi bereket, kalbi beraberliği temin, temin edebilmek kul için saadetlerin en büyüğüdür. Rivayete göre İsa aleyhisselam teninde alacalar bulunan ve iki şakada çökmüş bir şahsa rastladı. O şahıs üzerindeki hastalıklara aldırmayarak Ya Rabbi, Ya Rabbi sana sonsuz hamdü senalar olsun ki kullarının pek çoğunu müptela kıldığın dertten beni halas eyledin diyordu. İsa aleyhisselam muhatabının kalbi derinliğini anlamak maksadıyla ona ey kişi, Allah'ın senden giderdiği hangi dert var ki dedi. Hasta şöyle cevap verdi. Ey Ruhullah, en feci hastalık ve bela kalbin Allah'tan gafil ve mahrum olmasıdır. Şükürler olsun ki Allahu Teala beni bundan muhafaza buyurmuştur. Zira ben Cenab-ı Hakk'ın kalbime bahşettiği marifetullah lezzeti ve huzuru içindeyim. Onun dışındaki dünya nimetlerini de külfetlerini de görmüyor ve hissetmiyorum bile. Ataullah el-İskenderi rahmetullah aleyh adeta bu gönül kıvamının bir tezahürü sadedinde şu niyazda bulunur. Ya Rabbi, seni bulan neyi kaybetti, seni kaybeden neyi buldu? Hakikaten dünyanın her nimeti fanidir ve zevale mahkumdur, yok olmaya mahkumdur. Fakat kalbin Allah ile beraberliğinin kula kazandıracağı selamet ve saadet ise ebedidir. İşte bu hakikati gönüllerimize nakşetmeli, kalplerimizin ancak Allah'ı hatırlayıp anmakla huzura kavuşacağını, her iki cihan saadetinin de Rabbimizle kalbi beraberliğimize bağlı olduğunu unutmamalıyız. Şu kıssa bu hakikati ne güzel hülasa etmektedir. Bir vaiz kürsüde ahiret ahvalini anlatmaktaydı. Cemaatin arasındaki Şeyh Şibli Hazretleri de vardı. Vaiz Cenab-ı Hakk'ın ahirette soracağı suallerden bahsederek ilmini nerede kullandın sorulacak. Malını mülkünü nereye harcadın sorulacak. Ömrünü nasıl geçirdin sorulacak. İbadetlerin ne durumda sorulacak. Harama helale dikkat ettin mi sorulacak. Bunlar sorulacak, şunlar sorulacak diye hepsi de birbirinden mühim bir hususlar saydı. Fakat bu kadar tafsilatı izaha rağmen meselenin özüne dikkat çekilmemesi üzerine İmam-ı Şibli Hazretleri nazik bir üsluple vaize seslendi. Vaiz efendi, vaiz efendi, suallerin en mühimini unuttunuz. Allahu Teala kısaca şunu soracak dedi. Ey kulum, ey kulum, ben hep her an seninleydim. Sen kiminleydin? Evet, dünyada Cenab-ı Hak hep bizimle, biz kiminleyiz?